Evet arkadaşlar, selamünaleyküm. Bugün bakım motorumuz rm5x. Volta'nın motoru bu. Bakım için geldim. Bu motor kimin biliyor musunuz? Benim arkadaşım aynı zamanda Murat var. 45'inde scooter. Onun şu anda kullandığı motorunun bir önceki motoru. Bunun videoları var zaten kanalımda. Bunun varyatör bakımı ve yağ değişimi için geldim. Motorun genel durumu çok iyi arkadaşlar. Murat arkadaşımız zaten bu motora gözü gibi baktı, biliyoruz videolarından. Gerçekten temiz bir motor. Yani hiçbir sıkıntısı olmayan bir motor. Tabii ki bu varyatör periyot bakımları zamanında olması lazım. Bunu satın alan arkadaş da beni aradı. Hani ben bu motorun Murat'ın motoru olduğunu bilmiyordum. Kendisiyle konuştuğumda Murat'tan aldığını söyledi. Neyse, bu motorda arkadaşlar uzun tip blok kullanılmış. Arka tekerimiz büyük olduğu için 13 inç. Onun için mecbur uzun blok olacak. Bunda da yine GY6 125-150 bloğumuz var. Bu motorun şeyi 170 cc, yani 167 cc teknik gücü var. Bu motorda da her zaman olduğu gibi bakın varyatörü açtım. Oranın temizliğini yapacağım. Şu arka varyatörü açtım. İç greslemeyi, temizliği, işte zımparasını, balatamız orada. Onların temizliğini, zımparasını, ön varyatörü, bagaları temizleyeceğim. Şu kavramasını da temizleyeceğim. Kapağımızın içini de yıkayacağım. Bu şekilde bakımlı şekilde toplayacağım. Üzerinde Powerlink kayış varmış. Sanırım bu fabrikasyon. Ben bunun yerine arkadaşlar Powerlink kayış kullanacağım yine ama benim kullandığım bu kayışın aynısı olmayacak. Kullandığım kayış bundan daha kaliteli bir Powerlink. Onu kullanacağım. Bu da yine 835 20-30 kayışımız. Çıkan malzemeyi söyleyeyim de hani hangi kayış oldu ne oldu merak edilmesin, öğrenilsin en azından. Evet, varyatörde işlerimiz böyle arkadaşlar. Şu hava filtre kutusunu da bir açıp ona da bir kontrol edelim, hava tutalım. Bu şekilde motorumuzu toplayacağız. Motorun sahibi arkadaşımız varyatör kısmından böyle bir kalkarken ses geliyor dedi, gıcırtı sesi dedi. O sanırım şu kayışın kavramasıyla, tutunmasıyla alakalı. İşte arka varyatörün bakımsızlığıyla alakalı. Bunları halledeceğiz arkadaşlar. En son topladığımda sizlere tekrar bilgi vereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, RM5X motorumuzda bakım işlerimiz tamamlandı. Motoru şu an çalıştırdım. Gayet güzel. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Bakın bunu anlatayım. Bu motorun gücü güçlü yani gerçekten. Kalkışta falan arka tekerini göt attırıyor yani o derece. Şimdi orada mavi performans balata yayı kullanmış. Üçlü. Üçlü yay kullanılmış. Ha bu erken devirde daha çabuk kavramayı yapsın, daha hızlı kalksın diye yapılmış ama bu motorun gücü var ya, bir anda arka tekeri kaydırıyor. Bence o balatanın öyle hafif yayla açılmasına hiç gerek yok. Benim tavsiyem arkadaşlar, o yayı, mavi yayı kullanmayın. Orijinal balata yayları olursa daha derli toplu kalkarsınız. Hani arka tekeri kaydırma pozisyonuna girmezsiniz. Bakın bunu özellikle söyleyeyim. Gerek yok yani buna. Bu motorun kalkışı falan iyi zaten. Yani bunu daha fazla, daha seri kalksın diye düşünerek bir şeyler yapmanın gereği yok. Biz normal varyatörümüzü yaptık. Motor gayet iyi tepki verdi. Sıkıntısı yok. Arka varyatörü yağladık. Yeni Powerlink, bakın Hindistan üretim kayışı kullandım ben. Çıkan kayış Çinli Powerlink'miş. Bununla onun arasında dağlar kadar fark var, onu söyleyeyim. Uzun şase motorlarda bu kayış gerçekten çok güzel oluyor. Bunu deniyorum motorlarda, görüyorum. Sıkıntı yok. Bagalarımız 16 gram mıydı, 17 gram mıydı? Herhalde öyle bir şeydi. Ağır baga var. Onun dışında Putoline yağ kullandık. Jaso MB. Kaliteli bir yağ biliyorsunuz. Bakın yağımız burada. Çıkan yağ da burada arkadaşlar. Simsiyah olmuş. Şanzıman yağımız çok çok kötüydü. İyi ki şanzıman yağına el attık. Motor 10.000'e gelmiş. Şanzıman yağı gerçekten çok berbattı. Kapkara su gibi bir şey olmuş. Oraya da 150 miligram Brava 75-90 şanzıman yağı koydum. Onun haricinde eksik noksan bütün cıvatalarını kontrol ettim. Hava filtresine hava tuttuk. Bu motorda şu anda bütün işlemlerimizi bakım olarak yapmış olduk. Zaten motor sıkıntılı bir motor değil. Murat arkadaşımız buna olabildiğince iyi bakmış zaten. Sıkıntı yok yani motorda. Kullanıcı arkadaşıma da sordum. Motordan memnunum dedi. Benim dedi işimi görüyor dedi. Fazla dedi zaten maddi bütçe ayıramadım bu motorlara dedi. Hani o anlamda iyi dedi. Memnun yani kullanıcı arkadaş.
Bu motora da ben ilk defa bakım yaptım arkadaşlar. Motor bildiğimiz uzun şaseli Çinli G6 125-150. Motor bloklu bir motor. NMAX benzeri bir kasa var. Büyük uzun kasa. Ağır bir motor. Gidişi falan güzel. Fena değil. Yani kullanıcılar bu motordan memnun olduğu sürece sıkıntı olmaz. Yalnız bu motorda da varyatör bakım periyotlamasına dikkat etmek lazım. O manada bu motorda sıkıntı olmaması lazım. Yani bakım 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 diyoruz her motorda. Çinli motorlarda özellikle periyotlama biraz erken olduğu için mutlaka varyatör bakımları, yağ değişimi, şanzıman yağ değişimi, işte eksik noksan gevşek cıvatalara el atmak gerekiyor. Bu manada o zaman motorumuz bakımlı şekilde sıkıntısız yoluna devam eder arkadaşlar. Sormak istediğiniz bir şeyler varsa sorular kısmında sorarsanız yanıtlamaya çalışayım arkadaşlar. Bu motorla anlatacaklarım bu kadar. Kanalımı beğenirseniz memnun olurum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.